Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam. Biz Doktor Esra Kırsever'in kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olduğunu, aynı zamanda kliniğinde farklı tedavi yöntemleri de uyguladığını biliyoruz. Bize Doktor Esra Kırsever kimdir? Sağlık alanında nasıl hizmetler vermektedir? Kısaca bahseder misiniz?
Hay hay. bin dokuz yüz doksan senesinde Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Akabinde onkoloji ihtisasına başladım. doksanlı yıllarda sağlık sisteminin içinde bulunduğu hazin durumu bizim jenerasyonumuz gayet iyi bilir. En basit bir antibiyotik için hastane eczanelerinin önünde sabah beşte başlayan ilaç kuyrukları, hiçbir sağlık güvencesi olmadığı için kemoterapi gibi maliyetli bir tedaviyi kendi bütçelerinden karşılamak zorunda olan aileler ve iflasa kadar götüren tedavi süreçleri. Böyle bir ortamda onkoloji hastalarıyla çalışmak zorundaydım. Dolayısıyla kısa bir süre sonra onkolojiden istifa ederek kadın hastalıkları ve doğum ihtisasına başladım. iki bin yılında uzman oldum. iki bin dört senesinde anneciğimin tedavisi mümkün değil denen bir hastalıkla karşılaşması bugünlerimi hazırladı. O güne kadar bilmediğim bir tıp sahası ile tanıştım. Evet, o güne kadar bilmediğim bir tıp biliminden söz ediyorum. Biorezonans ve akupunktur. Şöyle özetleyebilirim. İnsanın bir ten bedeni, bir de can bedeni vardır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri bunu şöyle ifade eder. Tıp ilmi ikidir. İlmü teşrih, ilmü tesrih. Yani anatomi ve biyokimya ekseninde gelişen güncel tıp sahası ve de fizik ve biyofizik bilgisine dayanan bedenin ışınım yönünü konu alan titreşim tıbbı ve frekans tıbbı. Halihazırda kliniğimde almış olduğum genel tıp nosyonu, uzmanlık saham olan kadın hastalıkları ve doğum eğitimi ve klinik tecrübelerimle akupunktur ve biorezonans biliminin kadim ve güncel birikimlerini harmanlayarak insana maddesiyle, manasıyla bir bütün olarak yaklaşmaya çalışıyorum. Günümüzdeki moda ifadesiyle body, mind, spirit deniyor, değil mi? Uzmanlık saham olan gebeliğe geldiğimizde, gebeliğin planlandığı andan itibaren anne baba adaylarının enerji ve ten bedenlerindeki düzensizliklerin ve dengesizliklerin giderilerek sağlıklı ebeveynliğe hazırlanmalarını sağlamak. Ki günümüzde çok önemli bir sağlık problemi haline gelmiş olan kısırlık tedavisinde de yaklaşımım bu şekilde olmakta ve gayet başarılı sonuçlar almaktayım bu yaklaşımla. Gebelik süresindeki takiplerde doğal olana müdahale etmeden bu süreci yönetmek ve zararlı olabilecek her türlü dış etkenden anneyi ve bebeği korumak. Doğumun kendiliğinden gerçekleşmesi için mümkün olduğunca müdahalesiz gerekli desteğin sağlanması. Günümüzde muzdarip olduğumuz kronik ve çaresiz hastalıklara geldiğimizde tedavi edilemez denilen pek çok hastalığın tanı ve tedavi noktalarında bu bakış açısıyla hizmet vermekteyim.
Hocam, bu bakış açısına göre hastalıkları nasıl tanımlıyorsunuz?
Esas olan şifadır ve sağlıklı olma halidir. Tüm sistemimiz bu şekilde programlanmıştır ve şifa basittir. Aynen nefes almak gibi.
Yemek yeme ve su içme ihtiyacımızla kıyasladığımızda yokluğuna en kısa süre dayanabileceğimiz şey nefes alıp vermektir. Ve nefes almayı hiç düşünmeden, planlamadan ve bir irade ortaya koymadan yaparız. Değil mi? Uyurken dahi nefes alıyoruz. İşte şifa bundan daha da latif bir şeydir ve vücudumuzda kendi mecranda akar durur. Ne zaman ki herhangi bir sebepten dolayı bu akış kesintiye uğrar, beslediği alanda işleyiş hataları ortaya çıkar ki biz bu durumları rahatsızlık ve hastalık olarak algılarız.
Uyguladığınız yöntemle teşhis ve tedavide nasıl bir yol izliyorsunuz? Biraz somutlaştırabilir misiniz?
Başta da ifade ettiğim gibi fizik bilgisinin işlediği bir ışık beden katmanından söz ediyoruz. İnsan vücudunda biyofoton sistemi olarak gösterilmiş olan bu yapı tüm biyokimyasal işleyişin de zeminini oluşturmakta. İnsan vücudunun bu katmanı ile ilgili bilgilere iki metotla ulaşmamız mümkün. Yani iki temel teşhis yöntemimiz var. Birincisi kadim tıbbın teşhis metotları olan nabız muayenesi, dil muayenesi, yüz tanıma gibi tamamen hekimin bilgi ve tecrübesiyle uygulanan kadim bir metodoloji. İkinci tanı yöntemimiz ise güncel teknolojiyle geliştirilmiş olan frekans modülasyonları ile çalışan tıbbi cihazlar. Nasıl ki biz laboratuvarlarda kan örneğini alıp bir biyokimya cihazına vererek kanın içindeki birçok molekülün, hormonun, enzimin ağırlık birimleri şeklinde ölçümünü yapabiliyoruz. Sonuçta normal ya da normal dışı verilere göre bir kanaate varıyoruz. Bunun gibi frekans esasıyla çalışan bu tıbbi cihazlar için de aynı şey söz konusu. Vücuttan alınan frekans bilgilerini yazılım programındaki normal frekans aralıkları ile karşılaştırıp hastanın titreşim bedeninden sağlık durumu hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Burada şu temel bilgiyi hatırlamakta fayda var. Madde mananın yoğunlaşmış halidir. Fizik diliyle söyleyecek olursak her maddenin milyar kat frekans alanı mevcuttur ve insan yapısı itibariyle bir kayıt cihazı gibidir. Anne rahmine düştüğü andan itibaren çevresinde olan her şeyi ama her şeyi kaydeder. İşte biz bu test ve tedavi sisteminde bu kayıtları hekimin bilgi ve tecrübesiyle güncel teknolojik gelişmeleri de harmanlayarak okuyabiliyor, akupunktur bilgisi ve rezonans fenomenlerini kullanarak hastalıkları tedavi edebiliyoruz.
Yani bu yöntemden hem uzmanlık alanınız olan kadın hastalıkları ve doğum alanında hem de hemen hemen her hastalığın tedavisine yararlanıyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Evet, şöyle ki, öncelikle frekans tıbbı açısından hastalık nedir? Onu tanımlamak isterim. İnsan organizması her bir hücresi kendi içinde ve birbiri arasında uyumlu titreşen bir mekanizmadır. Bu titreşimsel ahenk devam ettiği sürece insan sağlıklıdır. Ahengin bozulmasına yol açan aklınıza gelebilecek her türlü faktör, Virüsler, bakteri, parazit, çevresel toksinler, gıda intoleransları bu uyumlu titreşim kalıplarının bozulmasına neden olur. Bunu fonksiyon kaybı ve hastalıklar takip eder. Dolayısıyla biz ilk etapta hastamızdan şunu istiyoruz. Sağlıksız beslenme ve çevresel toksinler gibi hatta hatta olumsuz duygu ve düşüncelerden uzak kalarak yazılım programına uymayan bu frekansların vücuda girişini engellemek, yani frekans temasını kesmek. Ardından kullandığımız tıbbi cihaz yardımıyla bu faktörleri frekanslarla vücuttan uzaklaştırabiliyoruz. Son aşamada da olması gereken sağlıklı frekansları tekrar vücuda hatırlatıyoruz. Kullandığımız frekans aralıkları tamamen insanın fizyolojik frekans aralığı olan sıfır hertz ile yüz elli kilohertz aralığındadır. Dolayısıyla gebelik ve gebeliğe bağlı hastalıklar da dahil olmak üzere her hastalığa bu bakış açısıyla yaklaşmamız ve tedavi etmemiz mümkün. Nasıl ki herhangi bir hastalık ya da rahatsızlık durumunda eczaneye gittiğimizde çocuğumuzun ateşlenmesinden, eşimizin mide ağrısına veya çok daha ciddi hastalıklara, hipertansiyondan kansere kadar pek çok ilacın biyokimyasal özelliklerinden faydalanarak hastalıklarımızın ilaçlarını alabiliyoruz. Bunun gibi frekans tıbbında da frekans, farklı frekans kalıplarını ilaç gibi kullandığımızı düşünerek her hastalık için farklı kalıplarda frekanslarla tedavi yapmamız mümkün.
Hocam, inanması güç bir iddia gibi geliyor kulağa. Gerçekten bu mümkün mü?
Haklısınız. Bir hekim olarak bu gerçekle ilk karşılaştığım yıllarda aynı hayreti yaşadım. Bugüne geldiğimizde ise çalıştığım her hasta ve hastalık karşısında gördüğüm şifalanmalar, çok çeşitli spektrumda otoimmün hastalıklar, hipertansiyon, diyabet, hatta onkolojik vakalara kadar çeşitli vakalardaki şifalanmalar karşısında artık şaşırmasam da bu yaklaşıma olan hayranlığım ve mesleki şevkim an be an artmakta. Kuşkusuz bir kadın doğum uzmanı olarak böylesine şevkle bu sahaya emek vermem bunun en açık delili olsa gerek.
Uyguladığınız tedavide geleneksel tamamlayıcı tıbbın fitoterapi, ozon, nöral terapi gibi uygulamalarından da yararlanıyor musunuz?
Söz ettiğim gibi insanın frekans bedeni üzerinde çalışıyorum. Dolayısıyla fitoterapi, aromaterapi veya takviyeler gibi yaklaşımlara yine frekans tıbbı noktasından bakıyorum. Doğal olmayan, aynen beslenmede paketli gıdaları, endüstriyel beslenme ürünlerini tavsiye etmediğimiz gibi tedavi yaklaşımlarımda da endüstriyel olan metotların hiçbirine sıcak bakmıyorum. En azından kendi tedavim içerisinde kullanmıyorum. Fitoterapi ve aromaterapiyi daha doğal unsurlar olarak kabul edecek olursak, bunları da insan vücuduyla tamamen o kişiye özel Ve o maddelerin frekansının insanın hangi frekans aralığında yürüdüğünü göz önüne alarak tedavilerimde yer veriyorum. Örneğin bitkinin veya esansiyel yağların molekül olarak etkilerinden ziyade bitkinin tümünün mizacından kaynaklanan titreşimsel bilgisinin yine insanın titreşim bedeni üzerindeki etkilerinden yararlanarak değerlendirmekteyim.
Hocam, bütün bu anlattıklarınız bizim kliniklerde, hastanelerde çok aşina olmadığımız bir yaklaşım. Bu sebeple soyut kaldı ve zihnimde canlandıramadım. Bir hasta size müracaat ettiğinde kliniğinizde nasıl bir süreç yaşıyor?
Anlattığım bakış açısıyla hastamız bize ilk başvurduğunda detaylı bir öykü ve muayene için yaklaşık bir buçuk saat bir zaman ayırıyorum. Kişinin şikayetleri, şikayetlerinin başlangıç tarihi, başlangıç biçimi, hatta başladığı gün ve an dahi dahil olmak üzere tüm çevresi, beslenme alışkanlıkları, duygu durumu, ilişkileri, tüm bunları kapsayacak detaylı bir öykü alıyorum. Sonra geleneksel tıbbın nabız muayenesi, dil, avuç içi muayenesi gibi hekim tecrübesine dayalı tanı metotlarından faydalanarak teşhisimi oluşturuyorum. Diğer yandan hastaya ait frekans kalıpları üzerinden test yapabilen tıbbi bir cihaz, bir yazılım programı yardımıyla teşhisimi tamamlamış oluyorum. Bu esnada cihaz yardımıyla hastadan aldığım her türlü hastalık ve hastalandırıcı faktör bilgisini nötralize eden, yani silen frekans kalıplarını suya kopyalayarak tedaviye yardımcı sular hazırlıyorum. Ardından kişinin durumuna göre akupunktur ve biorezonans tedavilerinden birini ya da her ikisini kombine ederek tedaviyi planlıyorum. Burada özellikle vurgulamak istediğim bir nokta var. Gıda intoleransları, alerjenler, çevresel toksinler, elektromanyetik alanlar, hatta toksik duygular gibi tespit etmiş olduğum hastalandırıcı etkenleri hastanın hayatından uzaklaştırmasını, hatta frekans bazında dahi temas etmemesini istiyorum. Ve bu konuda hastamı destekliyorum. Yani temizlenmek şifadır.